Merhaba küçük hanımlar ve küçük beyler. Bir hikayemi daha sizler için seslendirdim. İşte hikayem. Küçük Yeşil Çakıl Taşı. Uğur böceklerin evi elma ağacıydı. Uğur böcekleri elma yemeyi severdi. Bir akşam ayı çok büyük gördüler. Ay ışıl ışıldı. Her biri ayı daha iyi görebilmek için ağacın üst dallarına tırmandılar. Küçük uğur böcekleri ayı merakla izlediler. Kendi aralarında konuşurlarken büyükleri ayın dolunay olduğunu söylediler. Ay dolunay zamanı hem parlak olurmuş hem de büyük. Ayın ışığı elmaları daha parlak gösterdi. Küçük uğur böcekleri hem ayı seyrettiler hem de yaprakları yediler. Dolunayın ışığında her bir uğur böceği uykuya daldı ve rüyalarında dolunayı gördüler. Bu elma ağacında uğur böceklerinin dışında elma kurtları da yaşardı. Onlar yaprak yemeyi çok severdi. Elma kurtları da ayı daha iyi görebilmek için elmalarından dışarı sarktılar. Küçük elma kurtları yaprak